bir ve bir atıyoruz. Direkt başlar başlamaz abi.
Kaybettim abi.
<laughs>
<laughs> Ne öyle bir oyun değil mi abi?
Kaybettim abi.
Hemen ben.
S iki G hangi yıl P M G C kazanmıştır?
Kim?
Sanki Anıl gibi ama Sinan da çok hızlı bastı ya.
Anıl, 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 Anıl. Anıl.
yirmi üç.
Evet, yirmi üç doğru cevap.
<laughs> Çok yani bir milimetreyle.
bir sıfır. Fireflux'ın P M G C iki bin yirmi ikideki en skorer oyuncusu kimdir?
Kim? Sinan mı?
Sinan.
Sinan.
Ee, bilmiyordum. Tamamıyla böyle sırf şey için bastım. Keç.
Bilemedin abi. Var mı cevap?
Ben de keş diyecektim bu arada. <laughs> Aa bir dakika. Kim? Soulless.
Değil.
Yok artık.
Ne bileyim.
Solkay.
Solkay doğru cevap.
Kardeşim Solkay, özür dilerim ha.
<laughs> Evet, tamam.
M dört yüz on altı tam eklenti seti kaç parçadan oluşur, hangileridir?
Bas.
beş.
Sayar mısın abi?
Sayayım. Kompansatör, flash hider vesaire. Ee, kabza, dikey yatay artık hani ismine ne diyorsan. Ee, şarjör, extended, e, ıvır zıvır, stok arka tarafta zaten M dörde özel, bir de sight.
P U B G Mobile Pro League sezon bir Türkiye şampiyonu hangi takımdır?
Biz anlatmadık mı lan onu?
Bas abi.
<laughs> Foot.
Değil abi.
Değil. Hadi.
P U B G Mobile Pro League değil mi?
Evet.
P M P L. Ben P U B G Mobile Pro League'i iki saniye düşündüm bu arada.
Ben de düşündüm. dört sene olmuş, beş sene olmuş.
<laughs> Hayatımda P U B G Mobile Pro League demedim oğlum.
Dur. Abi ilk şampiyon olan.
Hmm.
E, çok anlattık bir de çok üzü. S iki G.
Bir küçük spoiler vereyim. Dün gece çok güzel bir rüya gördüm abi.
Next rüya.
Çok bedava bir skor oldu bu ya.
Ama yedi yüz elli bin maç anlattık ama ya.
Abi şey işte, şey Frozen'ın ortaya çıktığı turnuva.
Evet. Bir şey söyleyeyim mi sana?
Tabii doğru.
Az önce muhabbetini beraber yaptık ya, sonra onlar yükseldi o, o turnuva.
Aa evet, Frozen'ın çıktığı turnuva.
Evet, devam.
P U B G Mobile'da ilk çıkan harita hangisidir?
Ben mi?
Evet.
Erangel.
Doğru cevap.
Lanet olsun lan. Kaçırdığım soruya bak.
Çok basit soruydu. Çok iyi abi.
Re, e, evet, refleksten verdik yani.
İnanılmaz. Aynen.
P U B G Mobile'a özgü ilk harita hangisidir?
Buyur. O bastı.
Kimdeydi?
Anıl bastı ya.
Livik.
Evet.
Doğru cevap <laughs> Livik.
Aynen aynen.
Ben al diye verdim, almadın. Teşekkür ediyorum.
Yok kardeşim, biz de bizde öyle bir şey yok kardeşim. Güzeldi.
Anıl, Anıl kazandı ama sanki dostluk <laughs> sanki dostluk kazandı gibi bir cevap verdiniz abi.
Çerez mayonez. <laughs> Ama çok dalga geçeceğim bu arada kendisiyle bununla ilgili. bir v birde P U B G Mobile'de seni dövdüm diye.
Evet, bunu kafama kafama kakacak yani, onu biliyorum.
<laughs>